Enerji istasyonunu oluşturacak ham maddemiz yok. Teknoloji ağacında herhangi bir gelişme araştırmadık. Şimdi kaynağımız var arkadaşlar. Sıhhiye çeperi geliştirmesini yapabiliriz. Hastalar için. kırk yedi kişimiz şu anda boşa duruyor. Onlar halledilecek arkadaşlar. Şimdi yeni yeni tesisler açtıktan sonra hepsine adam atacağım ben onların. Otomaton'u oradan al. Evet arkadaşlar. Oyun takımıyla küçük bir ee, fikir beyanında bulunduktan sonra otomatonu seraya, seraya görevlendiriyoruz. İşçi mühendisi ayarını yaptık arkadaşlar. İmansız dövülmüş. Efendim gardiyanlarımız Londra'ların sloganları duvar yazıyor. Adam yakaladılar. Evet. Güzel. Yani eylemleri bastırıyoruz arkadaşlar. Artık şehrimizde polis de var. Acıkan insan sayımız arttı. Birinci, evet. Şimdi arkadaşlar şu anda mutfağı çalıştıramadığımız için kömür madeni güzel. İki buçuk gün gidiyor. Intro. Burada her bir gün sürede tahmini yüz elli odun gönderen bir ileri karakol kullanılabilir. Tamam. Yani ileri karakolları artık oluşturmamızın zamanı geldi arkadaşlar. Ee, eksi otuz santigrat derece. Evet, insanların geri kazanıyor. Londralılar zopa yedikten sonra kaçmayı hayal bile kuramadılar diyor. Güzel. Kuramayacaksınız tabii. O otuzu oradan sileceğiz arkadaşlar. Şimdi boş olan tesislere işçilerimizi gönderelim. otuz yedi kişi hala boşta. Şurada altı kişi, dört kişi de oraya gönderebilirim.
Evet. Şu kulelere de aslında adam atayabilirim. Bir tane daha avcı kulübesi yaparak yemeğimizi arttırabiliriz arkadaşlar. Ee, elimizde zaten birazcık işimiz de var. Aslında sera yapsak daha iyi olacak gibi. Çünkü ee, nasıl o? Bence sera yapalım. Ama bir buhar çekirdeği diyor. Avcı kulübesi yirmi odun diyor. Sera yapalım arkadaşlar. En azından çalışan insan sayısı ve getirisi daha iyi olacağını düşünüyoruz. Hemen diğer seramızın önüne yapalım. Çifte sera arkadaşlar. Otomaton serada e, yirmi insan yerini aldı. Bir tane avcı kulübesi yapalım. yirmi kişi oraya, on üç kişi buraya atarsak belki e, diğer çalışanlarımız sıkıntı olmuş olabilir. Mesai saati başladı dedi arkadaşlar raporlardan. on beş kişiyi de oraya gönderemedim. Neden? Çünkü tamam, burası okey. Burası okey. Okey. Ee, mühendis işçi oranını ayarladıktan sonra arkadaşlar gül gibi şehrimiz, mis gibi mutfak çalıştı. iki yüz otuz bir, e, iki yüz otuz beş şu anda kumanı var arkadaşlar. Teknoloji ağacından bir sonraki gelişmemize upgrade diyoruz. İkinci sekmeyi açalım. Daha yapmadığın şeyler var. Neden hemen diyor burayı yapıyorsun diyecek olabilirsiniz. Ee, öncelikli ihtiyaçlarımız orada karşılanabilir arkadaşlar. O yüzden oraları açmayı planladık. Yeni bir yasa imzalayalım. Arkadaşlar devreye güvenliğimiz ve düzensizliğin sağlanması için devreye ihtiyaç var diyoruz. Ve yeni yasayla birlikte devriyeler mahallenin güvenliğinin düzenli olmasını sağlayacak. Artık şehrimiz daha da e, güzel oldu arkadaşlar. Kapasitelerimiz de dolmaya başladı bu arada.
Şimdi dolan kaynaklar için arkadaşlar kaynak deposu yapmanın zamanı geldi. Kömür madenlerimiz dolduysa e, bu yapmış olduğumuz depolarda kömürü seçeceğiz. Hızlandıralım. Kömür üretimimiz arttı arkadaşlar. Evet. Kömürü depolayalım. Tamam. Birazcık daha depolarımız arttı arkadaşlar. Stoklarımızda e, kömürümüz durmaya devam etsin. Artık Londra'ya kaçmayı düşünenler için tam bir e, disiplin abidesi olduk arkadaşlar. Zopalıyoruz hepsini. Kafalarını kırıyoruz. Ki diğer halkımızı da galeyana getirmesin. Ham maddemizi bir yerden artarken arkadaşlar bir yerden kömürümüz azalıyor. Gece gündüz çalışanlar ee, normale dönsün bakalım. Mesai saati başladı. Hala depolama sınırındayız arkadaşlar. Kömür yerindeki işçilerimizi birazcık arttıralım. Evet, şu anda iki yüz yirmi iki kişinin iki yüz yirmi kişi de faal olarak işte çalışıyor arkadaşlar. Mükemmel bir devlet, mükemmel bir şehir. Makine çizimleri araştırıldı. Evet arkadaşlar, ikinci seviyeye gelebiliriz şu anda. Şimdi arkadaşlar otonomların ve diğer ileri derecede gelişmiş cihazların üretildiği bir yer diyor. Fabrika arkadaşlar. Bakalım otonomun dışında da daha teknolojik olan neler varmış. Onları da göreceğiz bakalım. Şimdi birazcık hızımızı arttıralım. Evet. Yeni bir bekçi köpeği. Bakıyorum. Efendim bir çocuk muhafız karakolundan geldi. Gardiyana dönmüş bir oyuncak köpek verdi. Sokakta dururken yanlarına götürmeleri gerektiğini söyledi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani çocuk kalbiyle kendi oyuncağını onlara verip neler neler düşündü. Ne varsa gelecek gençler de var. Bir kaynak daha deposu daha yapıyoruz arkadaşlar. Ee, odun stoklarımızı arttırmamız için Arkadaşlar kömür depo, kömür için de bir kaynak deposu yapılabilir aslında. Onu da yapalım. Çünkü kömür seviyemiz de şu anda gayet hoş. Umuyoruz ki böyle gider. Ne yazık ki böyle gitmeyecek arkadaşlar. Çünkü ısınma protestosu başladı. Şimdi bazı evleri ısıtalım diyelim. Çünkü tutamayacağım sözü de verirsek halkın umudu azalıyor arkadaşlar. Baş ağrıları artıyor. Evet arkadaşlar, ısı haritasına baktık. Ee, soğukta kalan evleri gördük. Şimdi eksi otuz santigrat derecede bunları ısıtabiliriz ama e, hava ilerleyen zamanlarda çok daha soğuyacağı için jeneratörü belki ikinci seviyeye getirmemiz gerekecek. Belki fazla çalıştırmamız gerekecek. Bir şekilde çözümünü bulacağız arkadaşlar. Şu anda kurmuş olduğumuz ısıtıcı arkadaşlar, e, tüm evlerin ihtiyacını karşılamadığı için bir adet daha enerji istasyonu yapacağız arkadaşlar. Orayı kapsayan bir şey yok sanırım. Evet. Oraya da bir tane enerji bloğu koyarsak organize olmalıyız. Bir şeyler yapmalıyız. Dostum bekle bakayım azıcık yani.
Brace yourselves. Cold is coming.
Zaten ortalık karışık. Adaptasyona da bakalım arkadaşlar. Dövüş arenası, dövüş arenası şu anda yapılabilir arkadaşlar.
Hear me, hear me.
İnsanlarımıza müjdeli haberi verdik. Ee, Dövüş arenası arkadaşlar gördüğünüz gibi belli bir bölgeyi kapsıyor. Şehrin e, iki tane yerine yaparsak en azından daha iyi olacağını düşünüyoruz. Aynen. Burası ideal. İki tane dövüş merkezi kurduk arkadaşlar. İnsanlar streslerini atmak istediği zaman buraya gelebilirler. Hızlıca gönderelim onları. Fabrika araştırıldı, mükemmel arkadaşlar. Şimdi otomaton gibi teknolojik aletlerin üretildiği o güzel mekan, e, üretim yeri artık bizde. Onu da böyle sanayi şehrinin olduğu yer Ostim'e kuralım onu da. Genelde e, bu tarz şeylerin vurulduğu tek bir yer olsun. Ocaklar, ocaklar falan var, hiçbir yer. Üçüncüye yükselteceğiz arkadaşlar. Neden diyorsanız küçük bir amacımız var orada. Dövüş arenası kuruldu. Umutlar artıyor arkadaşlar. Of. Şimdi acaba ne demek o? Mekanik hesaplayıcılar araştırıldı arkadaşlar. Üçüncü seviye. Şimdi aerodinamik protezler diyor. Protezleri araştıralım arkadaşlar. Hani şu bacağı kesilenler, zırtlar pırtlar vardı ya. Onlar için iyi olacak arkadaşlar. Kullanılabileceğimizden fazla kömür. Bence bu daha mantıklı, evet. Bol miktarda kaynak arkadaşlar. Gayet işimize gelir bizim. Şimdi e, onları aldıktan sonra bence şehre getirmek birazcık mantıklı olacak. Neden derseniz kaynağa şu anda ihtiyacımız var. Birinci izci grubu şehre gelene kadar zaten biz de bayağı bir şeyler yapmış olacağız. Kaynaklarımızı harcamış olacağız. Gözetleme kulesinde bir kişi yeterli.
Hemen ee, mühendis işi dengesini kurduktan sonra arkadaşlar fabrikada üretebilecek bazı şeylere bakacağız. Şimdi iki kişi protez bekliyor. Gördüğünüz iki tane engelli var. Ee, otomatonlar.
Tane.
Evet arkadaşlar, iki tane engelli için iki tane protez yapacağız. Bakalım. Her şey daha iyi bir toplum için, mutlu bir toplum için arkadaşlar. İşlemlerimiz devam ediyor. Şehrimiz şu anda güzel bir şekilde işine devam ediyor arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir hırsızlık. Londralılar malzemeler çalmaya devam ediyor. Tabi biz de boş durmayacağız. Kovalamaya devam. Suçüstü yakalandı. Bence onu bu şehirden giderse hapishane, bu kişi şehirden Onu sürgün edersek bu kişi şehirden sonsuza dek ayrılacak. Eğer bir daha daha sonra bir yer ayarlayacağım derse hapishane inşa etmek için üç gün geç onu. İnsanlarımız kaderlerini belirlesin. Bence insanlarımız kaderini belirlesin. Başkaldırılar artacak diyor. Sürgün edelim o zaman. Sürgün ediyoruz arkadaşlar. Siktir olsun gitsin şehirden. Yeni bir mesai günü başladı. on altıncı günde vızır vızır işlemeye devam eden bir şehir daha. Dövüş arenasının yolu yok yalnız. Bir sokak yapalım. Şu an olacak sanırım. Evleri yaşanılabilir hale getirmek diyor. Şimdi zannedersem birazcık e, jeneratörü güçlendireceğiz arkadaşlar. Aşırı güç modunu aldık. Evleri sıcak tutuyoruz arkadaşlar. Bir ısı tablomuza bakalım. Gördüğünüz gibi aşırı güçlü arkadaşlar birazcık daha çevreyi ısıtıyor. Şimdi o görev bitene kadar jeneratör aşırı güçte çalışmak zorunda. Üstüne gelerek ne kadar kaldığını görebiliriz. Bir gün, iki gün diyor toplamda. İki gün boyunca çalışır mı? Çalışmaya çalışmaz. Kesik kesik yapacağız arkadaşlar bir şeyler. Durun bakalım. Şimdi Bir adet protez daha yapmamız gerekecek. Çünkü bir adet hastamız daha var. Protez gerektiren. Ee, jeneratörle ilgili güncellemelerimizi yapalım ki aşırı güçten dolayı patlama olabilir. Ve altta bitirmemiz gereken bir görev daha var. Arada jeneratörü kontrol etmek güzel. yüzde yüz olduğu zaman jeneratör patlayacak arkadaşlar. Aşırı güçten dolayı. Onu